Sevgili danışanlarım, demir ilaçları içemeyenler için işte pas yalamış gibi tat oluyor Derya Hanım diyorlar. Rahatsızlığı, midesi rahatsız olanlar için gummy şeklinde demir tabletinden bahsedeceğim. Ocean Iron, özellikle Ocean Gummy Iron mikro enkapsülasyon teknolojisiyle üretilmiştir. Diyemedim mikro enkapsülasyon diye. Yani mikro enkapsülasyon demek demirin etrafı lipidlerle çevrilmiştir. Lipid ile çevrilmiştir. Böylece mide asidinden korunmasına ve bağırsaklardan daha iyi emilmesine sebebiyet veriyor. Yani kısacası demir ilacı içemeyenler, rahatsız olanlar için çilek aromalı harika bir demir jelibonudur. Biraz hızlı konuştum, kusura bakmayın. Denemenizi tavsiye ederim. 11 yani normalde 4 ile 10 yaş, 10 yaşın altına günde bir ama daha doğrusu 11 yaşın altına günde bir, 11 yaşın üstüne günde 2 kere çiğneyebilirsiniz. Tadı da mükemmel çilek tatlıdır. Hoşça kalın, sağlıklı günler diliyorum.